Evet arkadaşlar, bu bir üst koridor Draven videosudur. Tapta ucube. Evet arkadaş. Oğlum. Olayı biliyormuş bu ya. Ama bir Draven'ı level 1'de kesemeyeceğini bilmiyor. Base. Çok hızlı başladık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çalıyı da biliyormuş bu arada videolardan muhtemelen. Geçmiş oraya pusmuş. Problem değil, hallettik. Küçük botumuzu aldık. 350 gold yoktu. Keşke olsaydı. İlk kanla başlattık bile. Garen var arkadaşlar. Garen'i çok güzel bir şekilde şimdi. Nasıl diyeyim size? Kışkırtacağız mı diyeyim? Zor dakikalar yaşatacağız mı diyeyim? Canını sıkacağız mı diyeyim? Onu biraz üzeceğiz mi diyeyim? Artık ben de bilmiyorum. Yani Q'ya basıyorsun, düz vuruyorsun. Gerçekten çok iyi bir karakter. Çok da zor bir karakter. Açalım ikinci baltamızı. Kuleye vuracağız şimdi. O farma geldikçe ona bir tane patlatacağız farma vurursa. Ona vuramadı. Gel bunlara. Bu. Bir skor daha. Bu yine arkadaşlar tamamen bilgisizlikten kaynaklı bir şey. Yani bu adam daha önce Draven'a karşı oynamamış. Çok belli ve kafasındaki Draven şu şekilde. Lane'ini oynuyordu bu adam Garen'le. 3 item oluyordu. Sonra bir gidiyordu botta Draven var. Lan diyordu ezik ADC, ben senin kafanı QE ulti atsam sen zaten ölüyorsun. Heh işte erken dakikalarda ona karşı hiç oynamadı. O yüzden onu kesebilir mi? Ölür mü? Nasıl oynanıyor? Bu Draven vuruyor mu? Ne yapayım, kestiremiyor. Bunun çalışmasının olayı bu. Bu yüzden çalışıyor. Hep söyledim yani. Evde denemeyiniz diye de belirttim. Uyarıları geçeyim. Bak yine 100-100 patlatıyoruz mesela. Bir diş yıkama almak istiyorum bu arada. Çok güçleneceğiz. Ucube build'ini yapacağım. Yoğum alacağız. Tahsiller alacağız. Yani diş yıkama da alıp gelince bak 106 bedavadan. Bu uzaktaki farmları arkadaşlar almaya geldiğinde hep düz durmamız lazım ona. Bakınız. Bunu kaçıracak. Bu sayede farm alamıyor. Kulenin altında oynuyoruz. Jungle'ı kendimize çekiyoruz. Gelirse jungle artı o adamı kesiyoruz. Çünkü zaten kule altında dürtmüş olacağımız için canı az olacak. Yani oyun oynatmıyor yani. Onu size söyleyeyim. Burada mevzu varmış.
Yani bu kill'i de alsak FF'ti muhtemelen oyun. Keşke biz de alsaydık. Alan kişi de düşmanımız değil sonuçta, takım arkadaşımız. Afiyet olsun. Burayı da pushlayacağım. Level 1'de burada kestik diye çiçeği de çıkmış. Burayı da pushluyorum. Base'e gidiyorum. Ya amaç ezdiğini göstermek. Onu size söyleyeceğim bu arada. Garen'e karşı çoğu kişi biraz zorlanıyor çünkü. Yani yapabilirsiniz ADC main'seniz. Çok bir sıkıntı çekmezsiniz diye düşünüyorum. ADC main değilseniz birazcık rolü öğrendikten sonra yine yapabilirsiniz.
Lan!
Bir skor daha. Flash attı bu arada ama botumuz var. Ve botumuz normal bir bot değil. Ucube bot. O yüzden hızlıca rakibi yakalayıp kesmeyi başardık. Q'yu geliştiriyorum. 4-0 olduk. Tabii ki de 10 yıllık bir nişancı olduğumu unutmayın arkadaşlar. Bunu denemek istiyorsanız. Yani birazcık ADC geçmişiniz olmalı. Bunu her videoda söylüyorum ama evde deneyip biraz fidleyip milletin canını çok sıkan oluyor bunu. Yani birazcık antrenman lazım. Normal oyunda arkadaşlarınızla girdiğiniz ve esnekte falan bir çalışın, öyle yapın bence. 200-200 oturtturuyoruz baksanıza. Bak gel buraya da. Gelmezse kulesine, gelirse kendisine. Bak. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Oğlum görmedim ya. Abi cana bak. Word. Önce kill aldığımız için Word arkadaşlar. Gayet iyi oldu. Garen'e de kill verdik. Garen de bu sayede bize para verecek. Güzel bak, çok güzel verimli bir iş yaptık burada. Çok hoşuma gitti bu durum. U'mu W'yu basıp koşacağım şimdi top lane'e. Çok hızlı orada olacağız zaten. Botları da kuleyi alıp kazandıracağım. Zaten bir barikatçı kalmış. Daha 5, 5. Bizim takımda da 5, 5, 5. Kuleyi de alıp yani görevin 2 killini biz aldık. Şuradan. Kuleyi de biz alacağız. Sözümüz tutuldu. Top lane'de ADC oynuyorsan o ayakkabıyı giydireceksin. Bir Adro atasözüdür.
Oh. Yani farm kaçıranlara falan da son artık. Farm kaçırmayacaksınız. Garen'in zırh kazanmış haline. 178 civarı bir hasar. Yoruma gerek yok sanki. Hem gank atan jungle'ı ama dedim ben size lane'de değil mi? Gank atan jungle'ı da keseceğiz dedim. Adamı da keseceğiz dedim. Başımıza geldi. Şimdi Zed gelirse Zed'e ölebilirim bu arada arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi Tahsildar'dan sonra hatırlayın size ne demiştim ucube build'de? Tanklar varsa önce Dominik sonra Ebediye demiştim. Bu oyun tanklar var. Uzak görüş de alayım. Zaten amacımız koşmak. Bir şey olmaz. Bir daha koşarız. Ayakkabı daha bitmedi biliyorsunuz. 300, 300, 300, 300, 300, 300. Öldü ki. Adam öldü. Erken aldık W'sunu. Bunu skora çevirdik. Devam. Yani Noxus sezonundayız. X9 report permaban.
Aynen.
Akali X9 report permaban arkadaşlar. Ben şöyle dakika 13'te şurada poz vereyim de be. Anısı kalsın. Barikatlar düşmeden rakip inhibitörün önünde. Beyler siz tapa geçin. Ben bota ineceğim. Takım laf dinliyor bak. İyi oynarsanız takım laf dinleyecek arkadaşlar. Onlar da iyi oynasa yine laf dinleyecek. Yani KDA'nız atıyorum böyle 8-3, 9-3, 10'a 5 falanken bir kol verdiğinizde dinleme ihtimalleri artıyor bu arada. Herkes kazanmak için dereceliye giriyor sonuçta. Diyor tamam bu adam böyle diyorsa iyi de oynuyor, vardır bir bildiği diyorlar ve dinliyorlar. Yani bunu da avantajımıza kullanmakta oh. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sürekli bir şey atıyorsunuz kafama. Kendime tek attım. Aptal karakter yüzünden kendime gittim tek attım. Hızlıyız bu arada. Hızlıyız bu arada. Ya Mel gibi. Ben tilt oldum. Vallahi tilt oldum, bu aptal karaktere tilt oldum.
Her şey yolunda gitse böyle oluyor bu arada. Nefret ediyorum senden. Bu flash'ı kafana yemelisin. Kapı... Aa, Garen'e kule mule vereceğim siz ama. Ben topuk arkadaşlar burada. Hızlıyım, beni yakalayamaz Zed. Ama Garen'e kule işi olmadı. Vallahi olmadı. Eski dosta bakalım ne yapıyor. Tam botu kestik, ekmeğini yiyecektik kulelerin. Onlar yedi. Nasip de yokmuş. Hala 386 vuruyoruz buna. Atak çıkmadı elimden. Sıkıntılı bir maç. Ben size söyleyeyim. Çok kolaydı bu maç. Swap bana yarar dedim. Swap bana yaramadı. Bizimkiler Garen'i düşüremedi. Bu adamla aramızda bizim 3 level fark vardı. Bunlar da bunu kesememiş. Swap ikimize de yaramadı ve şu an maç çok kötü bir hale geldi. Buradan kazanmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Güzel. Güzel. Bir K aldık. Çok güzel oldu bu. Zed'in 2.5 item var. Bizim 4 item'ımız var. Bizi kesiyor. Baksanıza. Harbi bot gibiler. Okey. Benim ultiye Mel ölür. Karma sandım. Hep karıştırıyordum bunları ilk çıktığında. Can çalmaya para yok. Uzun kılıç. Keserim ya bunu. Tutmadı.
Of! Vuruyoruz biz. Hala çok vuruyoruz ya. Oluru var gibi bu oyunun ama bilemiyorum arkadaşlar yani. Var gibi ya. Yılların ucube bu ulti taşır ya bu oyunu. Zed ultisini yemeyeyim ama ben. Hemen koruduk çocuğu. 752. Güzel bir W. Yani böyle Swain falan tatlı gelecek bunlara. Akali. Oradan fırsat bulup oynayacağız arkadaşlar biz. Baron'a başlarlar mı? Başlayabilirler bu arada. Evet, görüşümüz yok. Zed de kuş kesiyor. Bize gelecek oradan. Yavaş. Tamam. Ona vuramıyorum. Açım yok. Buna bir patlatırım. Ejder alacağız. Şu minik can çalmadan bir doldurayım depoyu. Direkt alacağız. Hasara bak bizim. Hasara bak bizim. Zed doğdu. Tier 2 çok tatlı geliyordu açıkçası bana ama şu an Zed bize geleceği için bunu alamayacağız. Hemen kaçalım. Baron base'i var. Korkmayın. Bu tarz durumlarda geç kalmamış oluyorsunuz. Her zaman güvenle base atabiliyorsunuz. Atakan'ı almamız lazım şimdi. XP'de bizim çocuklar birazcık rakibi yakalasın, öne geçmeye çalışsın. İyidir yani. Çok iyi.
Yani bunu alalım ya. 245 vurduk adama. İniği kıralım. Garen öldü bu arada. Garen'in ölüşü bizi rahatlatır. O atakta çıksa oynayacağım. Canlarınız full ya. Harbi diyorum, tek başımıza bir şey yapmaya çalışıyoruz. Nasıl kazandıracağız size? Baron alacağız. Baron. Atakan. Top veya bottan. Bitiriş. Botu satmayacağım. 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 Satıp %100 crit olsam çok güzel olur ama bombardımana falan geçsem. Yetiyor mu lan para? Baron, baron. Burası dümdüz baron. Youmu'dan gelen yüzdelik bir hareket hızı var yalandan. Buradan bombardıman %4 veriyor. Bir şekilde kurtarmaya çalışıyoruz. Eş ayakkabılı 385. Biz ayakkabısız 461 şu an. Tabii baron diyorum. Bulut ejderi alanındayız. 350 bizim de. 30 fark var aramızda. Bir şey olmaz. W basınca 500 oluyor. Gel. Gel. Bay bay. Ya iğrenç bir karaktersin ya. Hemen depoyu fullleyelim. En sıkıntılı ikili öldü. Helal. Bir tane vururum buna. Buna da bir tane vururum. Cana bak. Devam. Oy, eş kayıtlar mısın? Kayıtlayamayacağım. Şunu satıp AD de veren bir şey alsam tek atar mıyım? AD crit veren bir şey alsam mesela. Bu bitmeyecek ama ben bunu alayım mı? Bitmeyecek bu arada. Tamamen makarasını alacağım şu anda bunu. 100 tane düz vuramayız zaten hiçbir şey. Muhtemelen oyun bitecek. Saldırı hızı falan da versin, birden teklemeye başlayalım herkese. Bir deneyelim. Yani deney yapıyoruz artık arkadaşlar. İş videodan çıktı. Kalkan yay falan da alabilirdim normalde. Koruyucu da alabilirdim bu oyun ama dediğim gibi. Bu ejderi vermeyeceğiz çocuklar. Hadi.
Yani bu ucube build'in ayakkabısıyla bunları taşıyamazdık bu arada. Bir hasar daha lazım bence. Taşırdık ama çok zor olurdu. Biz şu an kolaylaştırmanın peşindeyiz. Bir şey oldu, 3'te 3 yazdı. Mel kalmış. Dra eline sağlık abi geldi. Eyvallah başkan. Oyun arkadaşlar gitsek biter. Biz şuradan kule açalım. Biraz daha siz tadını alın. Hem düz vurayım bir şeylere.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zaten Nexus'a çıkmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Bu Akali de size win yok diyen Akali'ye görüyorsunuz değil mi? Nasıl vuruyor Nexus'a? Bunlar böyle oynuyor. Hasar da bu şekil.